Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekler tarifi vereceğim. Ee, çok pratik, güzel bir tatlı. Öncelikle ilk aşama olarak e, iç harcını, yani iç dolgusunu muhallebisinden başlayacağız. Ki e, soğusun ve sonrasında daha rahat sıkabilmemiz için. Evet, öncelikle şöyle uygun bir tenceremizi ocağın üstüne alıyoruz. Açmadan ocağı. Şöyle üç su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Şöyle iki ve tam üç su bardağı sütümü ekledim. Üzerine toz şeker, yumurta sarısı, malzemelerin net ölçüsünü açıklamaya yazıyorum. Oradan bakıp not alabilirsiniz. Şöyle un ve nişastamız var. Ocağın altını açmadan önce şöyle güzelce karıştırıyoruz ki topaklanmasın. Sonrasında ocağın altını açacağım ve puding kıvamına gelene kadar güzelce karıştıralım devamlı. Puding kıvamını aldıktan sonra da ocağın altını kapatalım. Sonrasında vanilya ve tereyağımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhallebimiz puding kıvamını aldı. Ocağın altından kapattıktan sonra şimdi üzerine tereyağını ekledim. Vanilya ve şimdi güzelce çırpalım. Evet arkadaşlar, muhallebimi yaptıktan sonra bir kenara aldım. Kapağı kapalı bir şekilde ki kabuklanma olmasın. Şimdi de uygun bir tencereme aldım. Tatlımızın hamurunu yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle tereyağımızı alalım. Güzelce erisin.
Evet, tereyağımız eridi. Şimdi de üzerine bir bardak suyumuzu ilave edelim. Karıştıralım. Şimdi toz şekerimizi ekleyelim. Şöyle bir fiske kadar tuz ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Ve şimdi unumu ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Hamurumuzu tıpkı e, helva kavurur gibi kavuracağız. Şimdi bu şekilde güzelce kavurmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce kavurdum. Sonrasında ocaktan alıp soğumaya bıraktım. Şimdi soğuduktan sonra yumurtalarımızı teker teker ekleyip çırpalım. Evet arkadaşlar, hamuruma yumurtalarımı teker teker ekleyip çırptıktan sonra şöyle yağlı kağıdımı tepsinin üstüne koydum, hazırladım ve e, hamurumdan böyle birer parça minik minik kenarlarına, yağlı kağıdın altına yapıştırdım ki kaymasın diye. Sonrasında hamurumu şöyle bir poşete geçirdim. Poşetin ucunu hafif makasla kestim. Tabii eğer e, torbanız varsa, hamur torbası daha pratik olacaktır. Şimdi şöyle alıyoruz torbamızı.
Bu şekilde gördüğünüz gibi sıkıyoruz. Bu uzunlukta. Kalınlığı da parmak kalınlığında. Tekrardan göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, tüm eklerime şeklini verdim. otuz sekiz adet çıktı. Şimdi de fırına pişirmeye vereceğiz. yüz elli derecede yaklaşık elli dakika kadar pişirelim. Yalnız her fırının pişirme oranı farklıdır. Fırından fırına değişebilir. Evet, eklerimiz pişti. Fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Şimdi bir kenara bırakıyoruz. İlk sıcaklığını atmasını bekleyeceğiz. Sonrasında kremasını dolduracağız. Evet, hamurumuz sıcaklığını attı. Şimdi kremasını dolduracağız. Ee, bu arada şöyle göstereyim. Hamurlarımızı bıçak yardımıyla güzelce ortadan bu şekilde kesiyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonrasında şöyle bu aparatla güzelce kremamı dolduracağım içerisine. E, eğer aparatınız yoksa hiç sorun değil. Kaşık yardımıyla da içerisini doldurabilirsiniz. Şimdi şöyle açıyorum. Şöyle bol kremalı olsun. Evet, gördüğünüz gibi. Tekrardan bir tane daha göstereyim. Şöyle açalım. Evet. Ve bu şekilde. Şimdi hepsini bu şekilde devam edelim. Evet, tüm eklerimin içine kremalarını sıktım. Sonrasında şöyle iki paket sütlü çikolatamı güzelce çaydanlığın üstünde Buharıyla bu şekilde erittim. Gördüğünüz gibi iki paket sütlü çikolata. E, atıyorum mesela bu çaydanlıksa suyunu şuraya kadar doldurun. E, koyduğunuz tabağa suyu değmesin. Kısık ateşte buharında güzelce çikolata kendiliğinden eriyor. Hiçbir şey katmanıza gerek yok. Bu şekilde. Şimdi hemen e, çikolatayı ocağın üstünden aldıktan sonra soğumadan hemen başlamanız gerekiyor. Çünkü soğuduğu zaman e, çikolata sertleşiyor. Sonrasında olmayacaktır. <laughs> Bazen böyle de olabiliyor. Neyse, şimdi başlayalım hemen. Şöyle kremasını doldurdum. Eklerimi alıyorum. Üst kısmını bu şekilde çikolataya bandırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Eğer çikolatanız yoksa çikolata sosu da kullanabilirsiniz ama e, pastane usulü olmasını istiyorsanız eğer yaptığım gibi çikolatayı eritirsiniz. Tekrardan göstereyim. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi servis tabağıma alıyorum. Bakın. Bu şekilde bütün eklerimizle devam ediyoruz. Evet, eklerimiz servise hazır. Bu şekilde. Çikolata sosunu döktükten sonra buzdolabında bir saat kadar dinlendirin. Sonrasında servise hazır hale gelecektir. Gördüğünüz gibi ben çikolata sosunu döktükten sonra kalan kısmıyla da üzerini süsledim ve fıstık tozu ekledim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet, eğer siz de videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.